Merhaba arkadaşım, bu videomuzda Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci Sınıf Türkçe Soru Bankası'nın metnin anlamı ve yapısı ünitesinin düşünceyi geliştirme yolları konusu üzerinde duracağız. Birden çok kişi, nesne, olay ya da kavramın benzerliklerinin ya da farklılıklarının incelenmesine karşılaştırma denir. Karşılaştırmada iki kavram, unsur, durum, olay benzer ve farklı yönlerden karşılaştırılır. Tiyatroda sözün gücüne güç katan bir araçtır dekor. Romanda çevre betimlemesi ne ise tiyatroda da dekor odur. Betimleme nasıl süs olsun diye romana konulmazsa tiyatroda da dekor sokak fotoğrafçılarının arkalık olarak kullandıkları manzaralı bez gibi süs olsun diye sahnede öylece kullanılmaz. Evet, burada tiyatro ve romandaki bir unsur karşılaştırılmıştır. Dolayısıyla karşılaştırma yapıldığını söyleyebiliriz. Tanımlama bir kavram ya da varlığın tanıtıcı özelliklerinin söylenmesidir. Bu nedir sorusunun cevabı bize tanımlamayı buldurur. Japonya'da hem kadınların hem de erkeklerin giydiği önden çapraz olarak kavuşan geniş bir kemerle tutturulan bol uzun etekli ve uzun kollu Japonların ulusal giysisine kimono denir. Kimono nedir diye sorduğumuzda cümleden cevap alabilmekteyiz. Dolayısıyla bu cümlede kimononun tanımı yapılmıştır. Dolayısıyla cümle tanımlama cümlesidir. Örneklendirme, bir konunun, bir düşüncenin akılda kalıcılığını artırmak için, anlaşılır hale getir- getirmek için o konuyla ilgili örnekler vermektir. Ankipa, Ankara, Angaro, Engürü, Ankara. Tarih boyunca pek çok farklı adla anılan Ankara, Hititler, Frigler, Lidyalılar, Galatlar, Romalılar, Selçuklar ve Osmanlılar gibi birçok eski medeniyetin yaşamış olduğu çok eski bir yerleşim yeri. Burada Ankara'da yaşayan medeniyetlere örnekler verilmiştir. Dolayısıyla örneklendirme yapıldığını söyleyebiliyoruz. Tanık gösterme, bir fikrin, bir anlatımın inandırıcılığını artırmak için o konuda uzman bir kişinin görüşüne başvurmadır. Bir mum diğer mumu tutuşturmakla ışığından bir şey kaybetmez diyor Mevlana. Demek istiyor ki sizde olanı paylaştığınızda aslında sizde olan eksilmez. Malınızı paylaşıyorsanız belki o an için malınız eksilmiş gibi gelebilir size, fakat zaman geçtikçe bunun doğru olmadığını söyleyebiliriz. Evet, burada Mevlana tanık olarak gösterilmiştir. Mevlana'nın bir sözü anlatılan konunun inandırıcılığını artırmak için, konunun etkinliğini artırmak için Mevlana'nın sözüne yer verilmiştir. Dolayısıyla tanık gösterme vardır.
Benzetme, benzer yönleri bulunan varlıkların zayıf olanının güçlü olanına benzetilmesidir. Arabacı iyi beslenmiş genç atlarla, atlarına sevgiyle baktı. İkisi de aynı hizada yürüyor, biri diğerini geçe, geçmiyordu. İki at bu halleriyle emirlerine uyan birer asker gibiydiler. Evet, burada atlar askere benzetilmiş, askerlere benzetilmiş. Dolayısıyla benzetme yapılmıştır. Kişileştirme, İnsan dışındaki varlıklara insana ait özelliklerin verilmesidir. Evin boğucu havasından biraz olsun kurtulabilmek için dışarı çıktım, sonra döndüm. Sahiplerim meşguller. Bir borç mu alacak mı meselesi varmış. Öyle bir şeyler. Gidip Buse'nin kucağına oturuyorum beni sevsin diye. Onun da hep ödevi var. Benim mamamı, suyumu vermekle bitmiyor ki. Ben canım istediğimde oynamak, canım istediğimde sevilmek istiyorum. Evet, burada benim mamamı, suyumu vermekle bitmiyor ki iş demiş. Dolayısıyla insan dışındaki bir varlık, bir hayvan burada kişileştirilmiştir. Dolayısıyla kişileştirme vardır. Sayısal verilerden yararlanma, sayısal verilerin bir metinde kullanılmasıdır. Metni kanıtlamak için, metni daha inandırıcı kılmak için sayısal verilerin kullanılmasıdır. Metni şöyle göz ucuyla incelediğimizde on bin dokuz yüz yirmi sekiz metre, on bir kilometre, bin yüz otuz yedi metre gibi sayısal verileri görmekteyiz. Dolayısıyla bu metinde sayısal verilerden yararlanılmıştır. Evet, metinle ilgili anlatımımız burada sona erdi. Konuyla ilgili etkinlikleri ve soruları Ata Yayıncılık Ben Korkmam yedinci sınıf Soru Bankası'ndan çözebilirsiniz.